Anneler babalar çocuklarında özgüven eksikliği olduğunda e, ne yapmalılar ve bunu nasıl gözlemlemeliler? Neler açığa verir çocuğundaki özgüvenin oturup oturmaması noktasında?
Öncelikle burada anne ve babaya görev düşüyor. Eğer çocuk düşük bir özgüvenle e, davranışlar gösteriyorsa önce bir kendilerine dönmeleri gerek. Ne oluyor acaba? Bu evin içinde karı koca olarak, yani anne ve baba iletişim problemi mi yaşıyor? Acaba birbirleriyle ne kadar konuşuyorlar karı koca olarak? E, çatışmaları ne kadar çözebiliyorlar? Nasıl tartışıyorlar? Evin içinde kavga var mı? Çünkü anne baba arasındaki iletişim de çocuktaki özgüven duygusunu ciddi derecede etkileyen bir faktör. Bu yüzden mesela anne baba bana çocuğunu, çocuğu getirdiğinde ben bir anne babayı alıyorum. Hayatınız nasıl gidiyor? Size ne iyi? Ya da hayatın birbirinize ne değişmesini istersiniz? Ve anne ve baba arasında sıkıntılar e, çocuğun gözü önünde çözümlenirse eğer, çocuk da aile içinde biraz daha mutlu bir çocuk olduğunda ve e, çocukta bir sıkıntı gördüklerinde çocuğu karşılarına alıp biz senin yanındayız, seni her halinle kabul ediyoruz. E, bir sıkıntı varsa lütfen bizimle paylaş. Bunu açma, yani bunu çocuğa hissettirmelisiniz. Çünkü anne baba tarafından engellenmiş, reddedilmiş ya da katı bir otoriteyle, yani baskıcı, müdahaleci e, bir yöntemle yetiştirilmiş çocuklar anne babalarıyla kendi okul hayatında da belki çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar, paylaşamazlar. Paylaşmaya çekinirler. Neden?
Ona höttürü höttürü yaklaşıyorsanız o da arkadaşlarına öyle yaklaşacak çünkü.
Anne baba tarafından. Evet. Bu da var. Hem bu yönü var, bir dışa vurum, bir içe vurum dediğimiz durum var.
Evet, evet, evet.
Dışa vurumda özgüveni düşük olan çocuklar bu taraflarını kapatmak için daha şiddete eğilimli olabiliyorlar. Ne oluyor bu? Davranış bozukluğu olan bir çocuk.
Arkadaşına tüküren bir çocuk olabiliyor mesela.
Evet, zannetmeyin ki arkadaşına tüküren bir çocuk, arkadaşına vuran bir çocuk özgüvenli, yüksek özgüvenli bir çocuk. Hayır. O çocuk düşük özgüvene sahip bir çocuk ve bu da onda bazı sıkıntılara yol açıyor. Nasıl baş edecek peki? Çocuk iyi hissetmiyor kendini. Çünkü e, arkadaşlarıyla uyum sağlayacağını düşünmüyor ki, arkadaşları tarafından kabul edilmeyeceğini düşünen çocuk aslında vurur.
Bir hobi